Yüreğimize, bulunduğumuz coğrafyaya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hayvanlar karşıda otlanırken şöyle Karademlik'te bir çay yapalım. Bir de çoban tava yapıyorum bugün. Yani tavuktan biraz ateşi fazla tutayım onun ateşini. Şöyle çaydanın altını doğru vereyim. Bu da kaynamaya başlasın. Bugün böyle normalde yemek videosu fazla çekmiyorum ama böyle bir değişiklik olsun. Böyle bir hani diyor ya görgüsüzlük falan. Lan diyor üç tane domates, bir tane tavuk, işte bir de çay. Bu neyi görgüsüzlük? Evinizde yok mu? Hesabı biz de böyle ufak tefek şeyler yapıyoruz. Ee, bu arada misafirlerim geldi. Bunlar için hazırlıyorum. Şöyle doğada uzun zamandır Karademlik'te çay içmemiştik. Ben bir Karademlik'te çay içip şöyle bir çoban tava yapayım dedim. Meşe odunda, odun ateşinde her şeyin tadı farklı oluyor. Bir başka bir güzelleşiyor. Böyle sizlere göstereyim. Ayrı ayrı bir güzellik. Şimdi tutar mısın? Böyle tavukları içine atmaya başlayacağım. Bu böyle tavuk ayrı bir sos alıyor. Şöyle göstereyim. Aslında daha doğrusu soslu tavuğa dönüşüyor. Daha farklı bir lezzet. Öyle şimdiden herkes hakkını helal etsin. Şöyle gösteriyorum, en son bitiş halini de göstereceğim sizlere. Aslında bu sosun içinde kaynıyor. Sosu da hafif çekecek. Şöyle domates, biberli, soğanlı, sarımsaklı güzel bir hal alacak. Bunu en son bitiş halini de sizlere göstereceğim. O taraftan da yavaş yavaş çayımız kaynayacak. Biraz yabani kekik atacağım şimdi buna. En son tuz atacağım. Büyük tuz, kemak tuzu. Şöyle güzel bir hal alacak.
Bu da çobanın bugünkü menüsü. Şöyle çekeyim. Şuradan şunu alın. O tarafa fazla vermesin ateşi. Burada da şunu yavaş yavaş yakmaya başlıyorum. Bu şekilde. En son bitiş halini de göstereyim. Hayvanlar da şöyle karşıda yayılıyor şöyle. Yukarıda. Etrafı orman. Güzel bir manzara var. Aşağıda sular akıyor. Gerçekten korona, virüs, her şeyden uzak doğal bir yaşam sürüyoruz kendimizce. Uğraşıyoruz. Yavaş yavaş pişti arkadaşlar. Bu taraftan da çayımız böyle karademlikte pişiyor. Kaynıyor daha doğrusu. İçi kara ama yüreği tertemiz. Aynen bizim gibi. Dışımızda güneş yanı, rüzgar esintileriyle böyle kararmışız ama içimiz masum çocuklar gibi. <laughs> Diyelim yemeğimiz de böyle burada ateşin üzerinde bitmek üzere. Şöyle göstereyim. Enişte
Efendim?
güzel yemek yaptın değil mi bugün?
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Hatta misafirlerimiz çok geliyor bak ha. İyi gelenler hayvanları çeviriyor orada ya. Sağ olsunlar.
Evet.
Mal karşıda. Bak peşinden nasıl koşuyor yine. <laughs> Öyle. Şöyle bir misafirimiz de şurada ağacın gölgesinde uyuyor.
Evet.
Böyle.
Orada annen de bağırıyor.
Aynen öyle bak. Bu tarafa çevirmeye çalışıyor bak. <laughs> Aşağı gidiyor. Bak yukarı çeviriyor, aşağı dönüyor. Bak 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 peşinden nasıl koşuyor. <laughs> Böyle.
Çevir çevir!
Tosunun peşinde koşturuyor. Bu tarafa çevir, bu tarafa. Bu tarafa, bu tarafa vur. Şöyle seslenelim. Çevirebilse çevirecek.
Orada bir yere gitmezler.
Yo deste, desteği adım edenle desteğe girer.
Yo bu tarafa çevirsin. Sen şöyle düze gitmesin ya şu anda köyün içine gider, öbür taraftaki köye gider. De çevirsinler. Soldan tepeye çıksın, yukarıda yatarlar mal saati. Böyle arkadaşlar yemek de pişti. Sayılır.
Öyle çoban saç yaptık bugün. Yanında da Karadeniz'de çayımız kaynıyor. Bizlere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. İzleyen herkese teşekkürler. Böyle kısaca sizden sizlere köy yaşamını böyle sunmaya çalışıyoruz kendimizce. Hasbelkader diyelim. Şöyle etrafı da daha göstereyim sizlere. Orman, ağaç, doğa, tabiat, her şeyden uzak, huzur diyelim. Tekrar herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olup bizi destekleyenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun.